Merhaba arkadaşlar, ben Alptuğ. EVE Online'ın tanıtım serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere EVE Online'da nasıl karakter yaratılır, nelere dikkat edilir bunu anlatacağım. Öncelikle bir hesap oluşturmamız gerekiyor. Hesabı oluşturduktan sonra bu ekrana, hatta bu ekrana da değil direkt karakter ekle ekranına geçeceğiz. Onu da şu şekilde göstereyim. Bu ekranda başlayacağız oyuna bir hesap açtığımızda. Şimdi size ırklardan bahsedeyim. Irkların kendilerine ait özellikleri var. Kendilerine ait silah kullanma türleri var. Ama tabi bunların ortak alanları da oluyor. Mesela Minmatar projectile turret kullanırken Caldari roket kullanıyor genelde. Gallente railgun kullanırken Amar ise lazer kullanıyor. Şimdi söylemem gereken ana şey şu ki bu ırkların hangisini seçeceğinizin hiçbir önemi yok. Sadece ben size nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Ben burada karakterin tipini daha çok sevdiğim için karakterin tipleri de, yaratacağımız karakterin tipleri de bu seçeceğimiz ırka göre değişiyor. Yani ne bileyim, bir tanesinde kel adam var, bir tanesinde uzun saçlı adam var falan filan. Ama unutulmaması gereken en önemli nokta şu. Siz hangi ırktan karakter yaratacaksanız o ırkın galaksisinde doğuyorsunuz. Şimdi ben Amar oluşturursam Amar bir imparatorluk. Zaten burada yazıyor. Our mighty empire is built upon our faith in the creator and loyalty to the throne. Yani şeye ne derler? Krala bağlıyız işte, empire'a bağlıyız falan filan. Gallente Federasyon. Minmatar bir Republic, Cumhuriyet. Caldari de korplarımıza, işte takımlarımıza bağlılığımız falan filan diyor. Ya ben burada önerebileceğim tek bir şey var. Daha yakın olması. Yani şu dört ırkın da bu arada size anlatayım onu da. Şimdi ticaret merkezleri var oyunda. Ticaretin döndüğü ana noktalar var. Bunların en işleyi, gerçekten en işleyi Caldari'de bulunuyor. Jita adında bir merkez var. Jita Trade Hub diye geçiyor. Amar'da da var bu. Gallente'de de var. Minmatar'dakini unuttum adını. Gallente'ninki Dodixie. Sistem olarak göstermiştim bir önceki videoda sistemleri. Amar'ınki direkt Amar diye geçiyor diye biliyorum. İsmi de Amar yani şeyin, sistemin. Caldari'ninki de Jita. Trade Center'ları söylüyorum size. Yani ticaret yapabileceğiniz noktayı söylüyorum. Ben burada yeni başlayan oyunculara ben Caldari'yi öneririm. Neden? Çünkü Jita'ya daha yakın falan ama dikkat edin ki buralarda insan sayısı da daha fazla. Yani alacağınız risk daha fazla oluyor. Caldari'yi seçerseniz hem oyunun en büyük ticaret merkezine daha yakın oluyorsunuz, hem de aldığınız risk de birazcık da fazlalaşıyor tabi. Ama ben Caldari'yi seçeceğim ve devam edeceğim.
Evet, Caldari'nin gemilerini görüyorsunuz. Şu gemi Heron yazıyor zaten, yazıyormuş. Raven. Bu arada evet, onları söylemeyi unuttum. Şimdi gemilerin özellikleri şu şekilde bir de. Gemilerimizde Shield, Armor ve Hull var. Can olarak. Önce Shield'ınız gider, sonra Armor'unuz gider. Hasar aldığınızda. En son Hull'unuz gider. Hull'unuz gidince, sıfırlanınca patlıyorsunuz zaten oyunda. Şimdi Amar'ın gemileri Armor gemileridir. Yanlış yönlendirme olmasın ama ben öyle biliyorum. Gallante'nin gemileri de Armor gemileridir. Minmatar ve Caldari de Shield gemileridir. Ben böyle biliyorum ama tabii gemiden gemiye değişiklik gösterebiliyor diye biliyorum bir de ayrıca. Yani hem hull tank yapabileceğiniz gemiler de var. Minmatar olmasına rağmen armor tank yapabileceğiniz gemiler de var diye biliyorum. Yanlış olmasın. Dediğim gibi ben Caldari Origin'i seçerek devam edeceğim. İşte burada karakter tiplememiz. İşte Details'in ne olduğunu açıklıyor. Akura'nın ne olduğunu açıklıyor. Her ırkta bunlar değişiyor. Kel adam bir şeyler. Kısa saç, mısa saç. Ben bunu seçeceğim. Details'i seçeceğim. Erkek seçeceğim. Customize Appearance diyoruz ve görünüşünü ayarlayacağız. İşte kel. Ben saçlı sevdiğim için karakterleri Amar yapmıştım. Ama bunlarda da saç yapabilir miyiz? Bakalım. Hair and Headwear'a girelim. Şimdi nasıl açıklayacağım? Buradan şöyle başlayalım. Gender öncelikle male seçtim ben. Şimdi buradaki Randomize Appearance diyerek rastgele bir görünüş elde edebiliyoruz. Mesela tıklayalım. Bu da saçlı olabiliyormuş. Böyle. Rastgeleye tıkladığınızda tamamen rastgele, randomize dediğinizde direkt rastgele bir görünüş elde ediyorsunuz. Karakterimizin görünüşü çok önemli. Çünkü chat kısmında vesaire ya da bir insana yazdığınızda veya ki oyuncu profiline girdiğinizde karakterinizin tipi gözüküyor ilk başta. Herhangi bir kıyafet satın almazsanız ya da karakterinizi kıyafetle dışarıdan çekmezseniz fotoğrafınızı, fotoğraf çekme de var oyunda. Hani açı seçiyorsunuz karakterinizin görünüşü belli olsun diye. Ya da kıyafet giydirip de yapabiliyorsunuz bunu. Profilinizde öyle gözüküyorsunuz. Bu gözükecek. Haberiniz olsun. Yani şu ekran gözükecek. O yüzden karakterin görünüşü bence önemli. Mesela ne yapabiliriz diye bir bakalım. Mesela saçı değiştirebiliyoruz. Shape'e gelelim önce. Zoom out diyelim. Karakterimizin kıyafetlerini kaldırsak mı? Yok, kaldırmayalım. İşte buradan ceketleri seçebiliyoruz. Bunların hepsini açıklayacağım şimdi. Burada karakterimizin kaslarını Muscularity olması lazım. Bu bizim karakterimizin ne kadar kaslı olduğunu seçiyor. Bakın, kıstığımda zayıflıyor, arttırdığımda genişliyor üst vücudu falan. Weight de kilo demek zaten. Arttırdığımda şişko oluyor karakter. Daralttığımda zayıf oluyor. Şimdi ayarlayabildiğimiz şey sayısı çok fazla burada bakın. Kolun kas oranını ayarlayabiliyoruz. Mouse'u tıklayarak yukarı aşağı sağa sola yaptığımda değişiyor. Yukarı aşağı yaptığımda daha çok. Göğüs kaslarını yukarı aşağı indirebiliyorum. Falan filan. Şimdi biz yüze odaklanalım. Yüzde değiştirebildiğimiz şeyler. Alnımızı değiştirebiliyoruz. Kaşlarımızın şeyini. Sinirli yapabilirim böyle ya da normal yapabilirim. Sağ yapınca ayrı oluyor, sol yapınca ayrı oluyor, aşağı yapınca ayrı oluyor, yukarı yapınca ayrı oluyor. Mouse'umu hareket ettiriyorum burada. İşte şakaklar falan filan. Sağ sol yine yukarı aşağıyla ayarlanıyor falan. Gözler, gözlerin oranları falan ayarlayabiliyorsunuz. Ya shape kısmı bu şekilde kas ve kütle olarak ayarlayabiliyorsunuz. Complexion diyor, aging diyor, yaşlılık. En üstte seçerseniz karaktere kırışıklık ekleniyor. Düşürürseniz baby face oluyor. Freckles keza yüzdeki çukurlar olması lazım. Bunlar evet, bakın yüzdeki çukurlar artıyor arttırdığımda. Azalttığımda baby face oluyor. Scarring, yara, yara izleri. Mesela benim yüzüm gerçek hayatta böyledir bu arada. Yani benim yüzümde zamanında ilaç kullandığımdan sebep yüzümde benim yaralar var. Sivilce ilacı kullandığımdan sebep. Kaşımıştım çünkü. Neyse, bu konuya atlayalım. İşte buradan ten rengi falan. Gözler. Eyes kısmı zaten. Hair and headwear. Saç ve kaş ve sakal buradan ayarlayabiliyoruz. Skin details, eye details yapabiliyoruz buradan. İşte burada genelde şeyler var. Bunları kapatayım. Ya, seçtiklerimi. Burada genelde işte far olsun mu, olmasın mı? Far olacaksa farın rengi, opaklığı falan. Bunu da anlattım. İşte lash thickness, kirpik kalınlığı, cheek color, elmacık kemiklerimizin rengi. Evet, yanaklarımızın rengi, cheek, yanak rengi. Lip tone, dudak tonu. Seçebiliyoruz. Burada her şeyi ayarlayabiliyoruz. Çenenin yapısını, dudağın yapısını bakın. Her üzerine getirdiğimde değişiyor. Üst dudağın yapısı, alt dudağın yapısı, çenenin yapısı, çenenin üstünün yapısı, yan çenenin yapısı. Şişko yapabiliyorum karakteri, zayıf yapabiliyorum. Şey oldu bu.
Chad'e döndü karakter. Chad gibi oldu. Dediğim gibi böyle yapabiliyoruz. Ve buradan Body Modifications'tan piercing ekleyebiliyoruz. Piercingler bir sürü yere eklenebiliyor. Dövme yapabiliyoruz kafaya. Scars yapabiliyoruz. Yara yapabiliyoruz falan filan. Kısaca bu şekilde. Videonun sonuna doğru gelelim. Çünkü dediğim gibi toggle clothes dediğimizde kıyafetleri çıkartıyor. Bakın buradan ayarlayabiliyoruz. Şu toggle clothes'a tıkladığımızda kıyafetleri çıkıyor. Falan filan. Body Modifications'a girip buradan bunları ayarlayabiliyoruz falan filan. Zayıf olsun, yukarıda olsun ya da aşağıda olsun. Yukarıda olsun. Şişko olsun. Yukarıda olsun, sağ olsun. Yukarıda olsun, sağ olsun. Kalın olsun bu. Aynen. Bu da kalın olsun. Ayaklar da kalın olsun. Tamam. Ben karakterimi böyle yaratmak istiyorum. Buradan next diyoruz sağ aşağıdan. Ve bize bir isim soruyor. Şimdi isim kısmına geldik. Bu isim arkadaşlar değiştirilmiyor. Karakter ismi değiştirme yok. Ya karakterinizi silebilirsiniz. Karakter ismi değiştirme diye bir şey oyunda maalesef ki yok. Şimdi ne yapabiliriz? Bunu da rastgele yapabiliriz. EVE Online'da size bir bilgi vereyim. EVE Online'da isimler ilk isim ve ikinci isim olarak kullanılıyor genelde. Yani mesela Rick Grimes, mesela James Arthur gibi iki isim kullanıyorlar genelde. Tabii siz nickname de koyabilirsiniz. Benim mesela hesabım var. Biliyorsunuz YouTube'daki kanalımın adı da Küçükçekmeceli. Benim Küçükçekmeceli diye hesabım var mesela. Ben bunu Küçükçekmeceli 212 yapacağım. Çekmeceli 212 yapacağım. Buradan tik verecek size. Ben nickname'imi kullanıyorum. Ben iki isimli bir char hiç kullanmadım. Yani kullanıyorum. Var hesaplarım. Onlara ileride yayınlarda falan filan zaten denk gelirsiniz. Onları şimdi vermeyeceğim isimlerini. Ama dediğim gibi burada silip randomize dediğinizde böyle isimler yapar. Sukkunen Koski Otsito mesela. Bakalım. Sottomon Erkinen. Erkinen falan. Aronoito Akiva. Bu genelde Japon isimleri gibi duruyor burada. Ha, bir de education'ını seçebiliyorsunuz. Doğru. Bu kısmı anlatmam lazım. Bu isim kısmı böyle. Ben Küçükçekmeceli 212 yapacağım. Yapmayacağım ya da Küçükçekmeceli 212 yapmayacağım. Ne yapayım? Randomize diyeyim. Randomize edemeyeyim.
Alp 2 diyelim. Ne diyelim? Alp 2 Küçükçekmeceli diyelim. Tamam. Bu isim de bende. Videodan sonra almaya çalışmayın çünkü bende olacak. Alp 2 Küçükçekmeceli'yi alacağım. Buradan bizim eğitimimizi seçiyoruz. Yani State War Academy, Savaş Akademisi seçebiliriz. Science and Trade Institute seçebiliriz. Ya da School of Applied Knowledge. Yani Fen Lisesi gibi düşünün en sağdakine. Ortadaki Ticaret Lisesi. Soldaki de Askeriye gibi düşünün. Ben State War Academy'yi seçeceğim. Zaten bunun görevlerini göstereceğim ileride de. Enter Game diyerek oyuna giriş yapıyoruz.